Merhaba arkadaşlar, Laci ben. Dün akşam Powell'ın konuşmasından sonra her taraf yeşile döndü. Asya yeşil, Avrupa yeşil, Amerika yeşil, biz yeşiliz. Bir işaret çakıldı gibi geliyor. Şu anda borsa pozitife döndü. Zaten objektif, biz rakamlara bakıp, sayıya bakıp, seviyeye bakıp konuşuyorum. Şurada gördüğümüz iki tane ortalamamız. Alttaki ortalama zaten oranın altına düşmesi çok kötü bir şeydi. Şu anda 3 ortalamamızın, ama o kırmızıyı ben saymayayım. Diğer iki tane ortalamamızın, en yakından takip eden iki ortalamamızın üzerindeyiz. Net bir yeşil geldi bugün. Güzel bir yükseliş. Hemen hemen bütün hisseler eşlik ediyor. Pozitife döndü yani şu anda. Ne zaman yarın mesela hafif bir geri çekilme olur, yeniden negatif demeyeceğim. Negatif olması için şu anki ortalamalara göre sayıyı veriyorum. 1376. Şu anda 1391'deyiz. 1376'nın altına inmediği sürece pozitifliğimiz devam ediyor. Yarın göreceğiz. Belki hafif bir çekilme olur. Ama 1376'nın üzerinde olduğumuz sürece bence yön yukarı. Yukarıda tabi dirençler var. 1400 var. 1398, 1407. Bunlar hep dirençler. Şurada bir düşen trendimiz var. Bu da zamanla 1400 civarına gelecek. 1400 sağlam bir direnç olabilir yani. 1400'ü de kırarsak inşallah daha da güzel günler görürüz. Negatif senaryoda da belirttiğim gibi 1376'nın altında bir kenara çekilip beklemekte bence fayda var. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Diyeceklerim özet olarak bunlar. Tekrar görüşmek üzere.